Lokmacık defter 1 milyon lira. Battı babanız, battı. 2 tane de sandviç oh!
Karnımız acıktı ama baba.
Zaten 8 yıldan sonra okutmayacağım sizi.
Ne? Okutmayacak mısın?
Aman okuyacaksınız da ne olacak be kızım?
Hani doktor olacaktık baba? Bana ne, ben mimar olacağım.
Oo, o okullara paramız yetmez bizim. Bak Şükrü Bey'in oğlu okudu da ne oldu? Ha, ama Gülben ablanıza baksanıza. Okuyor, şarkı söylüyor, rol yapıyor. Oh! <laughs>
Bir saat sonra oradayım Salih abi. Hadi öptüm, bye. Çok teşekkür ederim, buyur.
Aa, ayıp ettin abi. Mülki kontrolün lafı mı olur?
Öyle deme aslanım. Bu zamanda kimse kimseye günahını vermiyor.
Ne yapsın? Perişan oldu millet be abi. İşsizlik bitirdi. Allah'tan biz zamanında belediyeye dayamışız sırtımızı da.
Haline şükret aslanım. Serbest meslekte hayat yok.
Şimdi varsa paran hazine arasına yatıracaksın be abi.
Onlar seni beni aşar aslanım. Şimdi gecekondu mafyası bakıyormuş o işe.
Ha, hadi bakayım siz doğru eve.
Hadi baba güle güle.
Tamam, kenardan kenardan yürüyün. Ellerinizdekileri de düşürmeyin ha. Tamam mı? Hadi bakalım.
Merhaba Cafer abi.
Merhaba. Ne haber çöpçü? Kaynatıyor musunuz penguen?
Pilavı niye dolarla satıyorsunuz Cafer abi? Hükümet Türk lirası için camilerde hutbe okuttu, haberiniz yok mu?
Aman oğlum, onu Türk parasının değerini düşürenler düşünsün. Bundan sonra böyle. Tavuklu menü 1 dolar, tavuksuz menü 50 sent.
Ayran da var mı bari içinde?
Tabii ayran kola hediyeli.
Bari şunu 1 milyon yapın be abi.
Olmaz oğlum, sermayesini kurtarmaz. Aa.
Eskiler alırım. Televizyon müzik seti, kaset CD, eskici.
Ha işte geliyor. Şimdi parayı götüren bu Cafer abi.
Selamlar, kolay gelsin.
Ne o yengeç? Bakıyorum artık burada bakır diye bağırmıyorsun.
Hurda devri geçti aslanım. Şimdi millet parasızlıktan en yeni eşyalarını satıyor.
Sen de sudan ucuza kapatıyorsun tabii.
Yok öyle şey. Ben garibanın hakkını yemem. Öbür tarafta sorarlar sonra.
Tost makinesi iyiymiş ama ha.
Beğendiysen verelim ha. Damatlık, kelepir. Sahibi bir kere nikahta giymiş vallahi.
Ne istiyorsun buna?
Kolay aslanım. Sen alıcı ol yeter.
Bir deneyeyim, üstüme olursa düşünürüm.
Ver bakayım, bir de ben bakayım şuna.
Bir dakika Cafer abi.
Ya dur!
Lan çekiştirmeyin lan 100 dolarlık elbiseyi.
100 dolar mı? Çüş!
Hı?
Sen ona 10 dolardan fazla vermemişsindir be.
Hah, 20 dolar vereyim şuna.
Dalga mı geçiyorsun aslanım? Sokakta mı bulduk lan onu? Ha? Gıcır gıcır damatlık.
Allah kimseyi senin eline düşürmesin, ölü soyucu.
Sensin ha öyle sayıcı. Ha, bırak lan bırak.
Hadi, hadi, hadi.
Şşt, kızlar, okuldan mı geliyorsunuz?
Okuldan Cemil amca.
Elinizdekiler ne öyle?
Kitaplarımızı ve defterlerimizi aldık Cemil amca. Anne!
Aferin. Matematikten falan bir şey sormak isterseniz bana gelin.
Ha? Akıllım sen çok anlarsın da. Anne!
Bağırma kızım, hasta var içeride. Babanız nerede?
Adem amcalara takıldı şu arkada.
İş yaptığı yok ki tembelin. Orada burada sürtüyor.
Allah Allah! Adam bir arkadaşını gördü, merhaba demeyecek mi yani? İki çift laf etmeye de mi hakkı yok artık?
Bana bak.
Senin dilin çok uzadı bugünlerde.
Uzadı, ne olacak?
Görürsün ne olacağını.
Bağırma kadına öyle bağırma. Gelirsem oraya.
Sana ne oluyor be baykuş? Kızım, çoktandır ders yapmıyoruz. Gelin çalışalım, bekliyorum.
Gelemezler öyle derse falan. Babaları adam gibi bir öğretmen tutacak onlara. Hadi kızım gelin.
Ne dedin ne? Ağzını topla, vallahi hakaret davası açarım. Ben adam değil miyim?
Aa, kız hoca ne bağırıyorsun öyle şey gibi? İnlettin apartmanı vallahi.
Ay, insanın asabını bozuyorlar ama efendim, özür dilerim. İyi günler.
İyi günler.
Tak tak Sedat'ın karısıyla katilin eseri mahkemeye gidiyor Sevim. Koş.
Sus kız sus. Reklam ettin bizi bütün mahalleye. Allah canını almasını. Aa.
Hadi bakalım efendim. İnşallah bugün hayırlı bir karar çıkar mahkemeden.
İnşallah kız hoca inşallah. Dua et sen de.
Duacıyız efendim. Vallahi Yavuz Bey'i çok özledik.
Hepimiz çok özledik. Özlenmez mi öyle adam?
Ya.
Türkiye onunla gurur duyuyor. Vallahi her gece Yasin okuyorum onun için hapisten çıksın diye.
Siz de o kadar çıkmasını istiyorsanız davacı olmasaydınız katilden.
Aa, biz mi davacı olduk ayol? Kamu davası açıldı. İşte herkes şahit.
Bırakın efendim şu sarhoşu. Çekmiş kafayı, ne dediğini bilmiyor. Maşallah efendim maşallah. Küçük beyi babasını ziyarete mi götürüyorsunuz?
Götürüyoruz kız hoca götürüyoruz. Ne yapsın, özlemiş adam.
Pek güzel efendim, pek güzel. Aslı yavrum, sen artık işe gitmiyor musun? Bıraktın galiba.
Bıraktım Sabri amca, gitmiyorum.
Gitmiyor amcası. Nişanlısı izin vermiyor. Gümrükte işleri çok iyi.
Ya çok iyi çok. Tak tak Sedat'tan daha iyi götürüyor vallahi. <laughs>
Allah ziyade etsin efendim. Dualarımız sizinle. Yavuz Bey'in beraat haberini heyecanla bekliyoruz efendim.
Bugün tamam inşallah kısaca. Her şey ayarlandı. Hakim Tak Tak Sedat'ı da dinleyecek. Bugün çıkaracağız inşallah ya.
İnşallah efendim. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin lütfen. Yani yeniden bir hapis kararı falan çıkarsa.
Ağzından yel alsın kız, ne hapsi?
Hapis yok, hapis yok. Aa, herkes seyahatte sanıyor.
Aa, tabii efendim, tabii. Seyahatte. İyi duruşmalar. Ay, iyi yolculuklar efendim.
Ay çok hoşsun kız hoca. Ay.
Selametle efendim, selametle.
Bakıyorum pek sıkı fıkıydınız o kadınla efendim.
Konuşuyorduk efendim, ne var bunda? Yazık. Gül gibi kadın o haydutun elinde ziyan zebil oluyor. İnşallah hakim bu celsede müebbet hapis verir de topumuz rahat ederiz.
Size de iyice gün doğar o zaman değil mi efendim? Her gün şarkılar, türküler.
Aa, daha neler. Ayıp şeyler bunlar efendim.
Sen sus bakayım pis zampara. Kimin mahkemesi var kızım? Berbat Süleyman'ın mı?
Berbat Süleyman mı kaldı anneciğim? Yavuz Bey var ya hani yukarıdaki.
Katil efendim, katil. Apartmanımızın haydutu. Hani bir keresinde gözlüğümü de kırmıştı ya. İnşallah içeride bir şişler de layığını bulur.
İnşallah çıkar da sizin o pis kadınla yaptıklarınızı görür. O sizi şişler.
Arabayı ne zaman alacaksınız servisten?
Vallahi bu gidişle hiç alamayacağız Zeynep. Tamir çok para tutuyor. Babam satmayı bile düşünüyor.
Bizdeki şansa bak. Yurt dışına çalışmaya gidelim dedik. <laughs> Amerika yangın yerine döndü.
Bizde şans olsa kendi ülkemizde adam gibi iş bulurduk Zeynep.
Öyle. Konsoloslukta da ne biçim sıra vardır şimdi.
Sırf biz değil ki. Herkes kapağı yurt dışına atmaya bakıyor.
Keşke yeşil kart piyangosuna da başvursaydık. Bakarsın Avustralya işi olmaz.
Boş ver, bize amorti bile çıkmaz.
Ay içimi daralttın Ali. Babanların haberi yok değil mi bu girişimlerimizden?
Ya deli misin Zeynep? Bir şey belli olmadan söyler miyim hiç?
Bu mu acaba? Arkadaki galiba.
<laughs> Ulan dökme, anneannen görmesin. Barış'cığım, her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tamam mı?
Şükrücüğüm.
Efendim?
Sen bundan sonra mutfağa girme. Ne istiyorsan söyle ben sana vereyim.
Ne oldu Nazan? Ne yaptık gene?
Suları yerlere dökmüşsün. Bardak lavaboda. Yani arkandan bir temizlikçinin dolaşması lazım. Barış'cığım sen de bunları dağıtma sağa sola.
Barış, aman dikkat et. Anneannene son günlerde bir şeyler oldu oğlum.
O ne demek öyle Şükrücüğüm?
Nazancığım eskiden böyle takıntıların yoktu. Çok titiz oldun.
Yaşlandım herhalde.
Hı, öyle demek istemedim.
Bak fındık kabuklarını oraya buraya saçıyorsunuz. Şükrücüğüm sen niye işe gitmiyorsun? Sıkılmıyor musun evde?
Barış, toparlan, kovuluyoruz be evladım bak. Ya keyfimden mi gitmiyorum Nazan? Alacaklar kapıya dayandı. Kimsenin yüzüne bakamıyoruz ya. Rahat verin sana biraz.
Ne biçim krizmiş bu, bitmek bilmedi.
Kriz mriz laf. Çalan çaldı, götüren götürdü. Sıkıntısını da biz çekiyoruz.
Evet, olan bizim gibi namuslu insanlara oluyor.
Üstüne de bir Amerika baskını. Piyasa çöktü, borsa mahvoldu. Mahvolduk ya.
Şükrücüğüm.
Efendim?
Son günlerde Ali ile Zeynep bir şeyler çeviriyorlar.
Nasıl bir şeyler?
Ne bileyim, biz odaya girince laf değiştirmeler. Telefonda fısıldaşmalar.
Hı, ben de pireleniyorum ama... Dur bakalım yakında çıkar kokusu.
Ya herkes kendi hayatını yaşıyor. Ben de çalışmak istiyorum. İstanbul Çocukları Vakfı'nda gönüllü olarak çalışacağım. Türkan Hanım orada her hafta ücretsiz muayene yapıyor.
Ne diyorsun sen Nazan kendi torunun dururken?
Canım ona da bir bakıcı buluruz artık, ne yapayım?
Şu çocuğun yanında. Bakar mısın şuna Nazan? Bak alacaklı falansa ben yokum ha.